Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Agam bugün lobideyiz. Neden mi lobideyiz? Bugün yerel sohbetten iddialı böyle kendine güvenen baba oyuncularla 1 vs 1 TDM atacağız. Hani benim TDM'im 0. Gerçekten 0. Bak yüklü bile değil TDM. Yüklü bile değil.
Senin kafanı sikeyim.
Ama yapacağız bir şeyler. Siz rahat olun. Normalde 2 ve 2 atacaktık. Ama benim arkadaşım Xades geçen dediğim 2 ay. 2 ay önceki videoda biliyorsunuz 2 ve 2 attık onunla. Ama bugün gelmedi. Niye? Çünkü regal olmuş. 1 ve 1 atacağız. Bakalım ya, yaparız bir şeyler yani. Baba oyunculuğumuz var ya.
Abi efendim.
Aşağıdan hemen bir like aboneliği yapıştırın. Ben yerel sohbetten iddialı bebeleri bulacağım. Hemen bir vs atalım baba.
Tamam kardeşim.
Benden M24 yok. M24 istemiyorum. M4 atacağım bro. Yerel botları duvar yapan botlar gelmesin. Adama bak be. Bekle bakayım. Lobiye gidelim mi? Selamünaleyküm. Alo.
Alo.
Kral yerel botları yazmışsın.
Evet.
Ben bot değilim ama.
Olabilir.
Atalım mı vs?
Okay.
Gel.
Tamam hadi gel. Ne bu? Bat by the X27. 27 nerenin plakası lan?
Sana ne yarra?
Bilmiyorum nasıl bir kombin oldu bu. Bu boş yapma kombini oldu bir tık ama.
Aynen abi.
Adam duvar yapmıyor. Öyle öyle yazmış. Bilmiyorum artık şimdi. Infomu veriyorum.
Cover me!
Infosu yok. Kombine bak.
Reloading! Cover me! Reloading! Blue team has scored for the first time!
Oğlum ne güzel mermi attım lan.
Cover me!
Kaçırmadım ha.
Reloading!
O açık oynuyor, ben de açık oynayacağım. Oo, kral o pik ne? Tamam. Durumlar eşit. Tabii ben daha öndeyim çünkü benim canım daha önce dolacak.
Fire!
Benim canım daha önce dolduğu için fight'ı ben aldım baba.
Cover me! Reloading!
Ananı takıldım bak. TDM'i bilmediğim için bak başkası olsa oraya takılmaz. Ben TDM'i bilmediğim için takıldım oraya.
Vay amına oğlum.
Çantayı da atalım sanki çok bir bok yapıyoruz da. Bro infon yok. Dostum. Tamam ya, bu da dümdüz oynuyor ya. Ekstrası yok bunun. Parmaklık takılıyor ama. <laughs> Bot joystick. <laughs> Bir tanesi geçen yoruma yazmıştı abi ben TDM no oyuncusuyum. Şeyi kullanıyorum, bot joystick'ini kullanıyorum, işe yarıyor diye. Bu ona gelsin, onun yorumunu koyacağım buraya.
Reloading! No mercy! Cover me!
Tamam. Oğlum sabahın 7'sinde eğime bakın. Oğlum 6-1.
Reloading!
Benim eğim çok çok iyi, bu adam mı çok kötü? Bence ikisi de değil. Benim eğim iyi, bu adam da orta. Adam da orta. Infosuz oynuyor bu arada. Sıfır info. Aga be. Soli Grim. Aa Grim geldi. Tamam. Durun bekleyin. Bekle yazalım. Bir dahaki de 2 ve 2 atalım. Dur. Çok mantıklı. Bir anda içerik değişikliği. Oğlum beni niye vuruyorsun sen?
Ye ye
Çok temiz pik attım bu arada.
Abi efendim.
Ah! Oğlum istediğim olmadı. Hırtlayıp bir kez atacaktım.
No mercy! Reloading! Cover me!
Anca kaç kanka ya. Valla. Bak bu lobide kesin duvar yaptım. Şu pikleri duvar der.
Cover me!
Bak oradan çıkmıyor.
Reloading!
Info vermeyeceğim ben. Yine verdim ama. Baksana elemanda info yok. Info diye bir şey yok elemanda. Bir de gaza geldim galiba ben ya. Bir şeyler oldu bana. Agam sinirlenmiş.
Reloading!
Info verdim kanka, kusura bakma.
Reloading!
Umarım silmez ya. Böyleleri siliyor bir de.
Killing spree for the blue team!
Ne olacak kanka böyle? Akşama kadar böyle oturacağız mı? Bir one tap atayım da sana. Ben bir one tap atayım da sana.
Cover me! Reloading! The blue team's streak has just been put to an end.
Oo, akıllı oynadı. Tamam.
I need a weapon.
28 gelir mi diyeceğim de 1,5 dakika var ya. No. Maçı arkadaşı falan yazdık, orada bir kill verdik zaten. <laughs>
Cover me!
İkisi çok tatlı. Çok tatlı gitti lan ikisi.
Reloading!
Oo, o neydi öyle? Çok güzel vurdu. Helal olsun. Ay.
The blue team leads with 30 seconds left.
Son 20 saniye ya. Nerede bu? Göstermeyeceğim.
Quit atacak büyük ihtimal. Atmadı. Sürenin farkında değil. Güzeldi. İlk vs sardı. Sardı, tatlıydı. <clears throat> Biri bir çağıralım. Alo.
Geliyor abi.
Geliyor kanka. Eline koluna sağlık bu arada.
Abi duvar yapma diyorum. Duvardan çıkmıyor diyor.
Emoji yapma bir dakika. Ben mi duvardan çıkmıyorum?
Sallanıyordun.
Saklanmıyordum. Pik atıyordum canım. Artı olarak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Emir, videodayım. Artı olarak sen infosuz oynuyordun.
Tamam.
Hani ben sana full info veriyordum mesela. Ben her fight sana yere 3-4 defa sıkıyordum. Nerede olduğumu bil diye.
Tamam, eline sağlık.
Efendim?
Tamam tamam, eline sağlık.
Senin eline sağlık. Ama ben yine aynı kombindeyim kanka.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ciddi oynuyorum efendim.
3 şeyde de envanterde de M4 var. Biri 3x'li, biri lazer. Biri lazer.
Bu abi biri mi?
Blue team has scored for the first time! Reloading!
Support at bana. Onu aldım. MS var kanka. Öldüm ben. Biraz odaklandık sanki ya.
Duymadım ama.
Oo, çok güzel joystick'i var çocuğun. Aşırı güzel burada.
Oğlum benim göğsüme karşı gelebilir misin?
Ne diyorsun sen ya?
Siktir lan.
Oyunun canı az az. İyisin.
Oğlum takılıyorum ben bir yerlere bak. Cihaz yine kafayı yiyor ya. Kanka bot joystick'le dümdüz koştu çocuk. Yani nasıl diyeyim? İnsan hasar yiyince açı bekler ya. Bu dümdüz geldi. O yüzden öldüm. Çok güzel çıktı. Da info vermiyorlar bu arada. Info verme.
Büyük ihtimalle.
The red team's streak has just been terminated.
Biraz odaklanalım. Şu an konuşmayacağım.
Reloading!
Kanka çok değişik oluyor lan. Ben de dikkat et.
Kanka. <laughs> Of. Helal helal. Çevirdik çevirdik çevirdik.
Öldüm lan.
O ne kanka, o ne, o ne?
Harbiden şey gibi vuruyorlar yani.
Sert koyuyorlar bu arada.
Arkadakine de vurdum ben öndekine canım. Çok iyisin.
İki fark kanka.
Çeviririz.
Kanka kafası görünüyor ölmeyeceğim.
Bir canavar ortadakinin kanka, bir canavar.
Half the match is over, and the red team in the lead.
Arkaya da atacağım.
Kaçtı kanka, canı doldu bunun. Girecekler beraber.
Bir canavar.
Keşke sen başlasaydın. Altı canı güzel. Çok iyisin lan.
Ben Jose'nin çaresini buldum. <laughs> Bot Jose kanka. Ona karşı kendi teki.
Evet evet evet.
Döndüm refleks ama. Kanka buna tek çare bot Jose.
Evet evet, o da çünkü ışınlanıyor böyle. Farkındayım.
Fark etmiyor. <laughs> Ben anladım artık baba, ben de. Sıkıntı yok.
Aha beraber şu an. Vardı bu arada. Sağlamlar. Nereye girdin ki oraya?
Bir SS var. Abi. <clears throat>
Reloading!
Kanka mermim yok.
Sağda bekliyor kanka.
Kanka hiç mi vurmadın?
Çok kanser. Hiç vurmadım.
104 vurmuşum oğlum ben.
Suyla kanka. Tamam.
Canı yok diye dümdüz girdim. Keşke info verseydim.
Reloading!
Oğlum ben seni GO'sunu çözdüm bu arada. Ben GO'sunu çözdüm.
Cover me! Reloading!
Kanka. Güzel vurdu.
Çok iyisin lan. Kanka son bir.
The red team leads with 30 seconds left.
Çok iyisin.
Ya da işine bak.
Reloading! Cover me!
Emir gösterme sakın. <laughs> Berabere bitsin anasını satayım. Gösterme gösterme kimse. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Biraz kanser. <laughs>
Kanka sonunda kapalı oynadık çünkü onlar da kapalı oynuyor. Üstlerde falan pusuyorlar, ne yapalım. İyiydi iyiydi. Sardı. <clears throat> Tatlıydı tatlıydı. Beğendim.
Sen ne dur çekelim çocukları.
<clears throat> Gençler elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık abi.
Var mı bir isteğiniz?
Elinize sağlık. Sizin de elinize.
Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşürüz. Kaylek joystick'in
Abi bir el daha atalım mı?
Yok abi.
çok kanser bu arada. Çok iyi oynuyor. Helal olsun sana.
Abi bir yıl daha.
Başka zaman atarız abicim.
Abi bir yıl daha atabilir
Benim hesabım değil
Kayıt.
miyiz?
ki.
Abicim kayıt uzarsa şey olmaz. Kaydedemem onu. Anladın mı? Yer yok tablette. Başka zaman atarız, tamam mı? <clears throat> Gençler videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir yorum, bir like, bir de aboneliği yapıştırırsanız güzel olur. Yorumlarda çekmemi istediğiniz içerik fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Hani Grim'in de eline sağlık bu arada. Kanka kapatıyorum videoyu. Var mı bir isteğin? Bir şey diyor musun? Eline koluna sağlık.
Yok canım, teşekkür ederim.
Hadi.
Sen de aklına sağlık. Allah'a emanet.
Senin de, senin de. Gençler görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi like'ları, abonelikleri yapıştırın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Grim gülücük atıyor da ben size öpücük atıyorum. Bay bay.